Merhaba, ben Ezgi Yiğit. Bilgisayar Mühendisliği İngilizce üçüncü sınıf öğrencisiyim. Beykoz Üniversitesi'ni tercih ettim çünkü gelmeden önce birçok araştırmalar yaptım. Gerek akademik kadrosu olsun, dil eğitimi olsun. Onun dışında derslerinin içeriğinin proje odaklı olduğunu fark ettim. Bir mühendislik öğrencisi için bence gözleme dayalı değil de pratiğe dayalı eğitimin daha önemli ve etkili olduğunu düşünüyorum. Bir diğer etken de İstanbul'da olması, yaşadığım şehirde olması benim için önemli bir etkendi. Bu nedenle Beykoz Üniversitesi'ni tercih ettim. Bence bu üniversite bana en çok özgüven kattı. Örneğin şu an deprem tahmin sistemi projesinin içindeyim. Önceden olsa bu projeyi yapabileceğimi düşünemezdim bile fakat şu an projenin içindeyim. Üniversiteli olmak bazen zorlanmak, bazen kendini tanımak ama günün sonunda ben yapabiliyorum demektir. Beklentilerim fazlasıyla karşılandı. Proje odaklı derslerimiz sayesinde veri bilimine olan ilgimi keşfettim ve şu an o alanda da stajımı yaparak kendimi daha çok geliştiriyorum. Başta zor gelebilir ama zamanla alışıyorsun, kendini fazla yorma, her şey zamanla yoluna girecek. Bence en önemlisi soru sormaktan çekinmemek ve her zaman yapabileceğinin en iyisine inanmak. Bu şekilde hem öğrenmen kolaylaşıyor hem de motivasyonun her zaman yüksek kalıyor. Beykoz Üniversitesi'ne gelirsen hem kendini geliştirip hem de aynı zamanda gerçek hayata hazırlanabilirsin. Benim Beykoz'um, benim hikayem.